Bak bakayım ne var bak. Şey, ben şeyde çalışıyorum. Arkadaşlar bu denizlere çöp atanlara veya çevreye çöp atanlara küfür etmek benim hoşuma gitmiyor. Bir insanoğluna küfür etmek zaten ayıp. Ama bu denizlerde işte sağda solda çöpü gördüğün zaman sanki benim evimin içine atmışlar gibi kendimi kötü hissediyorum. O yüzden dolayı da tahammül edemiyorum. Yani gerçekten yani bu denizlere çöp atmayın artık. Bu kadar karaktersiz olmayın ya. Siz nasıl bir insansınız, nasıl bir insan evladısınız ya? Zannet, zannediyorsunuz ki sanki sağda solda çöp atanlar siz ananıza babanıza küfür etmiyor. Ediyor ya arkadaşlar, ediyor ediyor. Artık lütfen bir adam olun ya. Lütfen yani. Çöp atmayın artık ya. Bir çöpünüzü artık bir poşete geri götürün ya. Bu kadar terbiyesizlik olmaz ya. Ya bu denize gelmeyin, ya bu doğaya gelmeyin. Siktirin gidin. Nerede duruyorsanız durun. Ya da burada çöp atmayın ya. Bir adam olun artık ya. Altın pistondan herkese iyi akşamlar. Baba havuç artık kış sebzesi olduğu için en son yirmi liraydı. Ondan vazgeçtik. Zaten marketleri de yok. Baktım elmalar güzel. Çocuklar da orada. Dedim yapıştır gitsin hemen dedim. on iki on üç liradan kilosu. on sekize de var ama şu iyi yani güzel. Çocuklar elması kalmadı. Pikniğini yaptın, yemeğini yedin, içtin. Yok arabada yer yoktu. Arabaya su damlıyordu. O zaman büyük bir tane kalın çöp torbası al kendine. Arabanın bir kenarına koy. Sağa sola atma yani. İncecik poşete para veriyorsun. Deliniyor. Arabam kirlenmesin poşete koymuyorsun. Ne yapıyorsun? Bak biz motosikletçiyiz. Ne yapıyoruz? Bağlıyoruz buraya. Bağlıyoruz. Sonra ne yapacağız? İleride çöp gördüğümüz zaman çöpe atacağız. Yani yok ben şunu yapamıyorum, yok ben bunu yapamıyorum. Öyle üçkağıtlıklara gelmeyin yani. Üçkağıt yapmayın artık yani. Temiz olun, akıllı olun. Görüşmek üzere.
Otobüs duraklarına, minibüs duraklarına çok sıkıldınız. Beklemekten farkındayım ve bir de geldiğinde ayakta gitmekten çok yorulacaksınız. Çünkü oturma yeri bulamayacaksınız. Ama kesinlikle elli cc motosiklet almayın. Çünkü bunların trafik sigortası olmadığı için en ufak bir kazada cebinizden yüz bin liraca para çıkabilir. Ve yaralanma ve ölüm kazalarda hayatınız biter. Kesinlikle bunlara önem vermeyin. Yılandan korkmam, mangalcıdan korktuğum kadar. Çünkü mangalcı eti de yakar, ormanı da yakar. Sabiha Gökçen Havaalanı'na geldik. Ne oluyor? Motor dostları unutmamışlar, reklam yapmışlar. Gördüğünüz gibi standlar burada. Aslında havaalanlarda da şu özellik olması gerekiyor. Araç kiralama gibi motosiklet kiralamada servisinde olması gerekiyor. Buradan duyurulur.
Yapma. Ne diyorum ben size? Ha? Ne diyorum ben size? Onu bırakın. Çıktı mı? Çekemedik. Yok daha bir şey yapmaz ona. Bitti o. Öncelikle herkese selamünaleyküm. Çocukken evin granında aşağılara da bak bakardık böyle hep devamlı. Ya da ben bakardım. Araba yollarında işte köye kim gidiyor, kim geliyor. Merak ederdik tabii yani. Karşı köyleri görürdük ve vadinin içinden köyümüze geri gelirdik. O zaman o kadar çok insan vardı ki burada. Şimdi çoğu insan artık vefat etmiş, gitmiş. İnsanın anılarını tekrar canlanması bir yönden çok güzel, bir yönden çok kötü. Çünkü sen geride kalmışsın artık yani. Herkes zamanını bitirmiş ve gitmiş. Şu dağlar, tepeler, ovalar, bu patika yol. O kadar çok şey anlatıyor ki bana. Bunu burada anlatmak çok zor gerçekten.
Oo, ne kadar yakındalar.
Yakalandım, kırmızı şortlu. Gördüm. Vay. Merhaba. Bensiz yakala. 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 Koş. Koş. Yakala kızım. Yakala.
Gel yanıma gel. Hadi bunu yanıma koysana. Sallanalım gel.
Yedim içtim doydum. Allah'a şükürler olsun. Çöplerimi ne yapıyorum? Poşete koyuyorum. Yanımda götürüyorum. Hepsi bu kadar yani. Sizden böyle atomu parçalayıp uzaya gitmenizi bahsetmiyorum. Çöpü poşete koyun. Giderken çöpe atın. Hepsi bu kadar. Basit. Burası hani böyle videolarda resimlerde meşhur Hacılı Şelalesi diye bir yer. Ufak bir su akıyor. Su zaten kirli. Şu sağ taraftan bir aradan tırmanıyorlar. Birkaç tane daha varmış yukarıda. Ondan sonra da trip de buraya kadar gelmeye bence hiç zahmette bulunmayın yani. Hiç tavsiye etmem yani. Çok berbat bir yolu var. İkincisi buraya gelecekseniz de şortunuzu, ufak bir çantanızı, suyunuzu alın. Güzel bir ayakkabıyla öyle gelin. Aksi takdirde iplakınız kesilir burada yani. Bilginiz olsun. Altın piston buralarda.
Hey, ya girseydi ense mi?
Şu an video çekiyorum.
İyi kanka iyi.
Google'em gelsene gelsene nereye gidiyorsun sen de yesene buradan yesene buradan yesene.
<laughs>
Google'em Google'em ne bakıyorsun bana?
Tipe bak şimdi nasıl bakıyor.
Gel hadi hadi Google'em hadi. Karnımı gördün mü sizin karnımı? Değil mi karnımı?
Arkadaşlar, dostlar, insanoğlu. Hayvanlara hiçbir zaman kötü davranmayın, bağırmayın, kalplerini kırmayın. Onun da bir sahibi var, Yaradan. O sizi bir Yaradan'a şikayet ederse o zaman bu dünyada ve öbür dünyada hapı yutarsınız. Kendinize dikkat edin. Geçen sene buraya geldiğimde ben burayı Kandıra tarafında zannediyordum. Ondan sonra Kandıra'ya gittim. Geri geldim, yolu bulamadım. Dedim şu Ağva'dan sonra Hacılı'ya bir gireyim bakayım dedim. Değişik bir yol olsun. Ve aradığım yeri burada buldum. Meğersem yani buraya gelmek için, burayı bulmak için bir yüz küsür kilometre yol geldim yani. Şimdi şu karşıdaki yolu geçen seneden beri aklımda kalmıştı. Şurasından bak, tepeden. Şimdi birazdan oraya gideceğim inşallah. Kafam rahatlayacak yani. <laughs> Rüyalarıma giriyordu artık burası yani. Geliyorum, bekle beni İstanbul. Yıllar yıllar önce, sene bin dokuz yüz bilmem ne, belki bin yedi yüzlü yıllar, belki bin beş yüzlü, belki binler, belki milattan önce. Dağda geziyorum bir gün. Elma yedim, böyle bıraktım. O anda da işte Apple'ın kurucusu geldi, o logoyu ondan sonra aldı. Elmanın yarısını yemiş oldukları hissenin benim, benimdi tabii. Dalından elma yemek çok farklı.